Mustafa Ataş Soma'ya teşrif etmiştir.
Ak Gençlik seninle gurur duyuyor. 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 Ak Gençlik seninle gurur duyuyor.
Sayın İl Başkanım, Sayın Teşkilat Başkan Yardımcım, Sayın İl Koordinatörümüz, değerli milletvekilimiz, değerli belediye başkanımız, ilçe başkanımız, İl Kadın ve İl Gençlik Kolları Başkanlarımız, çok değerli ilçe kadın ve ilçe gençlik kolları başkanlarımız, kıymetli Soma Teşkilatımız, değerli basın mensupları, Genel Merkez Teşkilat Başkanımız Sayın Mustafa Ataş'ın katılımlarıyla gerçekleştireceğimiz istişare toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Açılış konuşmalarını yapmak üzere Soma İlçe Başkanımız Sayın Şeref Kavruk'u mikrofon arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Çok değerli Genel Başkan Yardımcım, çok değerli il başkanım, çok değerli vekillerim, çok değerli belediye başkanım, AK Parti'nin çok değerli teşkilat üyeleri, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Evet, ülkemizin enerji kenti olan Soma'mızın nüfusu 108 bin, seçmen sayımız 79 bin, üye sayımız da 16 bine yaklaştı. Ve bu şekilde hızlı bir şekilde çalışmalarımızı halk oylaması ile ilgili devam ettiriyoruz. Teşkilat kurulundan bu tarafa bizler görevdeyiz. Şu anda teşkilat mensuplarına da ayrı ayrı teşekkür ederim. Yoğun bir çalışma içerisindeyiz. İnşallah Türkiye ortalamasının üzerinde oy alacağımızı Soma'da bekliyoruz. Evet, ben tekrar hoş geldiniz deyip mikrofonu konuşmacılara bırakıyorum.
İlçe Başkanımıza teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı. Kıymetli teşkilat mensuplarımız konuşmalarını yapmak üzere Genel Merkez Teşkilat Başkanımız İstanbul Milletvekilimiz Sayın Mustafa Ataş'ı mikrofonu arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Çok değerli milletvekili arkadaşlarım, çok değerli il başkanımız, kadın gençlik kollarımızın değerli başkanları, ilçe başkanımız, kadın gençlik kollarımızın değerli ilçe başkanları, belediye başkanımız, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli mensupları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Soma ilçemizi çok canlı bulduk. Canlılık sokağa taşmış maşallah. Allah sayılarınızı artırsın. Allah sizin aranızdaki bu muhabbeti, heyecanı daim kılsın diyorum. Değerli kardeşlerim, önemli bir halk oylamasının arefesinde Manisa ilimizi ziyarete bulunduk ve ilçelerimizi geziyoruz. Soma'ya ben ilk defa geliyorum. Soma önemli bir ilçemiz. Geçmiş zaman dilimi içerisinde bir maden faciası da burada birçok vatandaşımız hayatını kaybetti. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı olanlara acil şifalar diliyoruz. Ailelerimize de başsağlığı diliyorum. Değerli kardeşlerim, Soma her zaman bize destek vermiş, yüzümüzü ak etmiş bir ilçemiz. En son 1 Kasım seçimlerinde de %50 civarında oy almışız. Bu demektir ki 16 Nisan halk oylamasında %60'ları bulacak bir sonucu herhalde Soma'da yaşayacağız. Doğru mu? Buradaki varlığınız zaten bunun işareti. 2019 yerel seçimlerinde de inşallah Manisa'da Büyükşehir Belediyesi'nin işaret fişeğini buradan yakmış olacaksınız. Allah'ın izniyle Manisa'da Büyükşehir Belediyesi de AK Partili bir belediye ile buluşmuş olacak sizlerin gayretleriyle. Değerli kardeşlerim, 14,5 yıldır iktidardayız. Bu iktidarda olduğumuz dönem içerisinde Türkiye'de birçok güzellikleri, hizmetleri sizlerin destekleriyle, dualarıyla AK Parti iktidarları olarak yapmaya gayret ettik. Hala bu hizmetlerimiz devam ediyor. İstiyoruz ki bundan sonraki süreçte Türkiye daha hızlı karar versin. Artık ayak bağı olacak bir takım bağlardan kurtulsun ve geleceğe hızlı adımlarla daha kararlı bir şekilde yürüsün. İşte bunun için bir anayasa değişikliği teklifi meclisin gündemine geldi biliyorsunuz. Şubat'ın ilk haftasında meclisten geçti ve 25 Şubat'ta Ankara'da Arena Kapalı Spor Salonu'nda yaptığımız tanıtım toplantısıyla da kampanyamızı başlatmış olduk.
Ve o günden beridir de bir taraftan Sayın Cumhurbaşkanımız, bir taraftan Başbakanımız, bir taraftan bakanlarımız, milletvekillerimiz, teşkilatlarımız diri bir şekilde milletimize doğruları anlatmaya çalışıyoruz. Bu anayasa değişikliğine niye ihtiyaç oldu? Durup durduğumuz yerde gül gibi geçinip gidiyorduk. Parlamenter sistemde yönetiliyorduk diyebilirsiniz. Ama öyle değil. Maalesef parlamenter sistemle artık Türkiye'de işlerin hızlı yürümediğini hep birlikte gördük, yaşadık. Artık Türkiye daha hızlı karar vermesi gerekiyor ve geleceğe yürümesi gerekiyor. Bakın, Cumhuriyet ilan edileli 94 yıl olmuş. 94 yıl içerisinde Türkiye'de 65 tane hükümet kurulmuş. Amerika'da 227 yılda 45 başkan seçilmiş. Bizim ülkemizde 94 yılda 65 hükümet kurulmuş. Yani biz de Amerika gibi normal şartlarda seçimlerimizi yapmış olsak 2183 yılı mı 2186 yılında mı ne ancak 65 hükümet kurulmuş olacak. Demek ki Türkiye'de işler yolunda gitmemiş, doğru yürümemiş. Milletin iradesi seçimlerde hep tecelli etmiş ama seçimlerde tecelli eden milletin iradesiyle yönetim bir türlü yapılamamış Türkiye'de. Her 10 yılda bir, 1950'den sonra 10 yılda bir darbeler yaşanmış. 1960 darbesiyle Türkiye belki 30 yıl geri gitmiş. 1971 muhtırasıyla yine öyle. 1980 ihtilaliyle yine öyle. 28 Şubat kararlarıyla Türkiye'de postmodern bir darbe yapılmış. O zamanki iktidarda olan partiler alaşağı edilmiş. Bir takım ayak oyunlarıyla ilgisi olmayan başka bir partiye hükümet kurma yetkisi verilmiş. Nihayet 2002 yılı geldiğinde AK Parti'nin milletimizin teveccühüyle tek başına iktidar olması sonucunda 14,5 yıldır bu ülkeyi yönetiyoruz. Eğitimden sağlığa, ulaşımdan tarıma, dış politikaya, milli savunmaya, her alanda Türkiye'de biz ilkleri milletimizle buluşturmayı başardık hamdolsun ki. Milletimizin desteğiyle bunları başardık. 2002 öncesinde eğitim konusunda 70-80 kişilik sınıflarda eğitim görürken çocuklarımız bugün dünya standartlarının altına indirmek suretiyle 24-25 kişilik sınıflarda eğitim gören bir Türkiye'yi inşa ettik.
81 ilimizde üniversite açmak suretiyle gençlerimizin kendi illerinde üniversite tahsili yapma fırsatını tanıdık. Dünyada gelişen teknolojiyle öğrencilerimizi buluşturup neredeyse Türkiye'nin hemen hemen her ilinde elektronik tahta ve tabletlerle öğrencilerimizi buluşturduk. Bütün bunları yaparken 2002 yılı öncesinde ders kitaplarını çocuklarımız dönem sonuna kadar temin edemezken anneler babalar bilirler, okul bitinceye kadar kitap araştırırlardı. Bizim iktidarlarımız döneminde biz çocuklarımızın okul açıldığı gün ders kitaplarını ücretsiz olarak sıralarının önünde bulacak bir imkanı meydana getirdik. Sağlıkta insanlar 2002 öncesinde hastanelerde rehin kalırken şimdi insanlarımız insan gibi muamele görmek suretiyle Türkiye'nin her ilinde, hemen hemen her ilçesinde sağlık noktasında dünyada çok büyük bir devrim meydana getirdik. Amerika'nın başaramadığı, kalkınmış gelişmiş ülkelerin başaramadığı bir sağlık sistemini Türkiye'de inşa etmek suretiyle insanlarımız onurlu bir şekilde sağlık hizmeti alabilecek noktaya geldi. İlaçlar noktasında 100 liralık, 120 liralık ilaçları insanlarımız 8 liraya, 10 liraya alabilme imkanını, fırsatını yakaladı. Avrupa'ya insanlarımız sağlık hizmeti için gitmeyi mecburen zorunlu olarak hissederken şimdi Avrupa ülkeleri Türkiye'den sağlık hizmeti alma noktasında Türkiye'yi tercih etmektedir. Ulaşım noktasında <coughs> değerli kardeşlerim, Türkiye'de şehirleri bölünmüş yollarla birleştirmek suretiyle 26 tane havalimanı sayısını 59'a çıkarmak suretiyle hızlı trenle Türkiye'yi tanıştırmak suretiyle biz Türkiye'de gurbet hayatını bitirdik. Soma'da yaşayan bir kardeşimiz, Manisa'da yaşayan bir kardeşimiz Kars'a kaç saatte giderdi? Doğu'ya kaç saatte giderdi? İstanbul'a kaç saatte giderdi buradan? Bunları hesap ettiğimiz zaman biz hamdolsun o bölünmüş yollarla yapılmış olan havalimanlarıyla Türkiye'de gurbet hayatını bitirdik. Bizden önceki dönemlerde uçakla seyahat etme ancak belirli zümredeki insanların işiydi. Şimdi hamdolsun dar gelirli insanlarımız dahi uçakla seyahat edebilme fırsatını, imkanını yakaladı. Biz böyle bir Türkiye inşa ettik. Piyade tüfeğini dahi ülkemizde dışa bağımlı haldeyken bugün tankını, helikopterini, füzesini, denizaltısını yapabilen bir Türkiye var.
Bunları siz inşa ettiniz, siz yaptınız. Sizin gayretleriniz, destekleriniz, dualarınız olmasaydı Türkiye bu hizmetlerle, bu güzellikle buluşabilir miydi? Değerli kardeşim, fert başına milli gelir 2002 öncesinde 3000 dolar, bugün 11.000 dolar. İhracatımız 36 milyar dolar, bugün 150 milyar dolar. Merkez Bankası döviz rezervi 27,5 milyar dolar, bugün 120 milyar doların üzerinde. IMF'den borç alan, borç isteyen bir Türkiye, IMF'ye borcunu sıfırlayıp IMF'ye borç verebilen bir Türkiye. Biz böyle bir Türkiye'yi inşa ettik sizlerle birlikte. İşte birileri bu kalkınmış, gelişmiş Türkiye'yi arzu etmedikleri için Türkiye'nin önünü kesmenin gayreti içerisinde oldular. Dünyaya sesini yükselten haksızlıkların karşısında one minute diyen bir cumhurbaşkanı olduğu için Cumhurbaşkanımızın hayatına kastetmeye kalktılar. Demokratik yöntemlerle AK Parti'nin önünü kesemeyenler, demokratik usullerle Recep Tayyip Erdoğan'ın önünü kesemeyenler, demokratik olmayan yöntemleri bizim dönemimizde de yaşadılar. Yaşatmaya çalıştılar. Milletimiz belki birçoğunun farkında değil veya geçmiş tarihler olduğu için unutuldu. 2007 yılında e-muhtıra vermek suretiyle 27 Nisan'da AK Parti'yi iktidardan acaba uzaklaştırabilir miyiz'in denemesini yaptılar. 2008 yılında iktidarda olan AK Parti'yi sudan bahanelerle kapatma davası açıp kapatmaya kalktılar. 2013 yılında İstanbul'da gezi olaylarını meydana getirmek suretiyle Türkiye'de bir kaos ortamı meydana getirip acaba bir Suriye'ye Türkiye'yi çevirebilir miyiz'in hesaplarını yaptılar. 17-25 Aralık 2013'te hükümet üzerinde bir operasyon yapmak suretiyle acaba hükümeti yıkabilir miyiz ve iktidarı değiştirebilir miyiz'in planlarını yaptılar. 7 Haziran 2015 genel seçimleri geldiğinde dediler ki bu iş böyle olmuyor. Darbe girişiminde bulunduk, sonuç alamadık. Partiyi kapatmaya çalıştık, sonuç alamadık. Gezi olaylarından sonuç alamadık. Hükümet üzerinde komplo kurduk, sonuç alamadık. Yapılması gereken tek şey HDP'yi barajı aştırmak, AK Parti'nin milletvekili sayısını aşağı çekmek. Hatırlayın o günleri. Selahattin Demirtaş'ın eline bir saz verdiler. Televizyon kanallarına çıkarmak suretiyle aa bu ne cici çocukmuş, saz da çalıyormuş, türkü de söylüyormuş, barışı bu getirecekmiş, efendim terörü bu bitirecekmiş, demokrasiyi bu getirecekmiş gibi söylemlerle toplum üzerinde bir algı oluşturmaya çalıştılar. Ve muvaffak oldular. 7 Haziran seçimlerinde AK Parti tek başına iktidar olacak milletvekili sayısına ulaşamadı.
Peki o 5 aylık süreçte kim zarar gördü? Ülkemiz zarar gördü, milletimiz zarar gördü. O kaos dönemini birlikte yaşadık en yakın tarihimizde. Eğer Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lider olmasaydı o kaos dönemini kurtarıp Türkiye'yi seçime götürmek suretiyle o krizden çıkabilir miydik? Ve nihayet 15 Temmuz hain darbe girişimi, FETÖ terör örgütünün organize ettiği hain darbe girişimi Türkiye'yi işgal planıydı. 40 yıldan bu yana bu milletin en kutsal değerlerini istismar etmek suretiyle, milletimizin en önemli değerleri, duygularını istismar etmek suretiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde 40 yıldan beridir yerleştirdiği hain çeteleri tarafından, belirli bir rütbeye kavuşmuş çeteleri tarafından ülkemizdeki bazı kurumların içerisine sızdırdığı hain çeteleri tarafından o gece bu milletin saf ve tertemiz paralarıyla, vergileriyle alınmış tanklar bu milletin üzerine sürüldü. Bu milletin paralarıyla alınmış silah, uçaklarıyla bu millet bombalanmaya çalışıldı. Helikopterlerden bu milletin üzerine ateş açtılar. Ve 249 tane şehit verdik biz o gece. O gece Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lider olmasaydı, ben milletimin arasına gidiyorum, milletimi de meydanlara ve sokaklara davet ediyorum diye bir duruş sergilenmeseydi, biz bugün neyi konuşabilirdik bu ülkede? Değerli kardeşlerim, o gece biz yeniden bir kurtuluş mücadelesi verdik. O gece biz yeniden millet olma özelliğimizi keşfettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısı üzerine önce parti teşkilatlarımız sokaklara indi. Daha sonra milletimiz sağındakine solundakine sen hangi siyasi görüştensin, hangi ırktansın sorunusunu sormadan güvenilir bir lider olma özelliğine millet güvendiği için onun çağrısıyla sokaklara indi. Acaba Kılıçdaroğlu gibi bir lider olsaydı, bu çağrıyı yapsaydı kaç kişi sokaklara inerdi? Değerli kardeşlerim, biz o gün yeniden millet olma özelliğimizi keşfettik. Yeniden bir kurtuluş savaşı mücadelesi verdik ve milletimiz hiç sorgusuz sualsiz ölümü öldürmek suretiyle tankların karşısına siper oldular. Uçakların karşısına, helikopterlerin karşısına siper oldular. Ve o gece ülkemiz üzerindeki o hain girişimi geri püskürtmek suretiyle onların planlarını boşa çıkardık millet olarak. Gerek o gecede gerekse terör örgütü yapmış olduğu saldırılarda bugüne kadar hayatını kaybeden tüm sivil masum vatandaşlarımıza, güvenlik güçlerimizden şehit olan tüm şehitlerimize ve 15 Temmuz şehitlerimize Allah'tan bir kez daha rahmet diliyorum. Allah onların şehadetini kabul etsin ve bizleri de onların şefaatine nail eylesin. Değerli kardeşlerim, böyle bir süreç yaşadık ve 15 Temmuz darbe girişimini kınamayan Avrupa ülkeleri bugün Türkiye'yi yalnızlaştırmak için takındıkları tavrı hep birlikte izliyoruz. Geçmişte Haçlı seferleriyle Türkiye'de bu milleti yok etmek için, bu topraklardan kazıyıp silip atmak için yaptıkları Haçlı seferlerinin bir benzerini bugün yapmaya çalışıyorlar. Çünkü onlar bu ülkede Müslüman bir topluluk istemiyorlar. Bu coğrafyada söz sahibi bir Türkiye istemiyorlar. Orta Doğu'yu geçmişte onlar şekillendirmişti. Cetvelle çizilmiş gibi ülke sınırlarını onlar şekillendirmişti. Tayyip Erdoğan artık bundan sonra Türkiye olmadan burada karar alamazsınız, hesap yapamazsınız, plan yapamazsınız dediği için Tayyip Erdoğan'ı Türkiye'de istemiyorlar. Ve bölgesinde söz sahibi olan bir Türkiye istemiyorlar. Şimdi tam da burada diyoruz ki artık Türkiye milletin iradesiyle seçilmiş siyasi iradeye hiç kimsenin müdahale etmeyeceği bir yönetim sistemini bu ülkede inşa edelim diye anayasaya değişiklik teklifini gündeme getirdik. Ve meclisten geçirdikten sonra da milletimizin önüne getirdik. Artık bugüne kadar milletin iradesi üzerinde hesap yapan vesayet odakları bundan sonra milletin iradesiyle asla hesap yapamayacakları bir yönetim tarzını bu ülkede ikame etmek istiyoruz. Millete asla hesap vermeyen kurumların, millete hep hesap veren siyasiler üzerinde yaptıkları hesapların bittiği gün olmasını istiyoruz. Artık yeter. Bu milletin üzerinde, bu milletin iradesi üzerinde hesap yapanlar bundan sonra inşallah Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Türkiye'de yönetim sistemi olarak tercih edilirse artık milletin iradesinin üzerinde hiç kimse hesap yapamayacak. Millet seçtiklerini kendisi denetleyecek. 5 yılda bir beğeniyorsa devam diyecek, beğenmiyorsa güle güle kardeşim diyecek. Ama bugüne kadar böyle olmadı. Milletin seçtiklerini 3 ay sonra, 5 ay sonra, 1 sene sonra dönemini tamamlamadan iktidardan indiren vesayet odaklarının biteceği gün olacak inşallah. O vesayet odakları işte biteceklerini bildikleri için çırpınıyorlar. İstiyorlar ki onların Hayatları devam etsin. O sorgulamaları devam etsin. Milletin iradesinin üzerinde onlar kendi iradelerini ortaya koyarak istemedikleri siyasi lideri göndersinler. İstemedikleri siyasi iktidarı tepe takla indirsinler. Biz de diyoruz ki yeter artık, söz milletindir. Milletin iradesinin üzerinde hiçbir güç yoktur diyoruz. Muhalefet Partisi lideri Kılıçdaroğlu durmadan sabah akşam yalan söylemekten bıktı, bıkmayıp usanmadı artık. Biz onları düzeltmekten yorulduk, o yalan söylemekten bıkmadı. Mecliste oyalamak için her türlü rezilliği yaşattılar. Burun kırmadan bacak ısırmaya, kürsü işgalinden kürsüyü devirmeye, kendilerini kürsüyü kelepçelemeye varana kadar her türlü rezaleti bu mecliste yaşattılar. Şimdi onlar yetmedi, orada gereğini yapamadılar. 339 oyla meclisten geçti. Şimdi milletimize getiriyoruz. Geldiler milletin karşısında utanmadan, sıkılmadan her gün yalan söylüyorlar. Ve her gün milletin zihnini bulandırmaya çalışıyorlar. Milletimiz de inşallah bunun cevabını en doğru şekilde verecek. En güzel şekilde verecek. 1950 yılından beri bu millet CHP zihniyetini bu ülkede iktidar yapmadığı için hırçınlıklarını bu şekilde dışa vurmaya çalışıyorlar. Değerli kardeşlerim, işte böyle bir süreçte detaylarına girmeme gerek yok. Sizler detaylarını biliyorsunuz. Tek adamlık yalanını söylediler. 18 yaşındaki gençlerimize çoluk çocuk dediler. Gençler, bunun cevabını inşallah sandıklarda siz vereceksiniz. Bu gençlerle alay eden bu zihniyete cevabı sandıklarda inşallah siz vereceksiniz. Sizi çoluk çocuk diye bakan, size asla egemenlik noktasında açılmış kapıları müsaade etmeyen ve size kapatan bu zihniyete inanıyorum ki Türkiye gençliği en güzel cevabı 18-16 Nisan'da sandıklarda verecektir. Biz buna inanıyoruz.
Seninle gurur duyuyor. Ak gençlik seninle gurur duyuyor. Ak gençlik seninle gurur duyuyor. Ak gençlik seninle gurur duyuyor.
Bizler de gençlerimizle gurur duyuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Meclisin elinden yetkileri alınıyor diye saçma sapan şeyler konuşuluyor. Efendim, Cumhurbaşkanı istediği zaman kararname çıkarırsa lokantaları kapatacak, bakkalları kapatacak, muhtarları kapatacak diye ipe sapa gelmez cümleleri kurmak suretiyle bu milletin kafasını karıştırmaya çalışıyor. Burası 3. dünya ülkesi değil. Burası Türkiye. Türkiye bir hukuk devletidir. Türkiye anayasasında yazılan yasalarla yönetilen bir hukuk devletidir. Hiç kimsenin kendisini hukukun üstünde görmesine hiç kimsenin hakkı da yoktur, dirayeti de yoktur.
Tayyip Erdoğan'ı da millet tanıyor, Kılıçdaroğlu'nu da millet tanıyor. 1994'ten beri Tayyip Erdoğan bu milletin içerisinde ya belediye başkanı olarak, ya başbakan olarak, ya cumhurbaşkanı olarak hizmet yapmış bir lider. Onun icraatları da ortada. Sayın Kılıçdaroğlu'nun 7 yıldır genel başkanlık icraatları da ortada. Öncesinde SSK Genel Müdürlüğü dönemindeki icraatları da ortada. Millet hepsini görüyor ve bunlar hepsini bir kenara not ediyor. Değerli kardeşlerim, <clears throat> mecliste dürüstlük taslayıp 550 milletvekilinden 600'e niye çıktığının hesabını sormaya çalışıyor. 50 tane milletvekilinin bir yıllık maliyeti bu kadar diyor ve dürüstlük taslamaya çalışıyor. Ben de buradan Kılıçdaroğlu'na sesleniyorum. O kadar dürüstsen, senin bir milletvekilin, divan katip üyen bu milletin meclisinin kasasından kendi şahsi işlerine 1.200.000 liralık fatura çıkardı. Eğer dürüstsen o faturayı milletin kasasına öde, ben senin dürüstlüğünü göreyim. Öyle boş laflarla dürüstlük taslamaya çalışma. Boş laflarla Türkiye'nin bütçesini savunan bir siyasi lider görüntüsü vermeye çalışma. Değerli kardeşlerim, milletimiz inşallah bunların cevabını en güzel şekilde verecek. Sizlerden istirhamım şu. 16-17 günlük bir zaman var 16 Nisan'a. Bu 16-17 günlük zaman zarfı içerisinde Soma'mızda kapısı çalınmadık ev kalmamalı diye düşünüyorum. Elini sıkmadığınız seçmen kalmamalı diye düşünüyorum. Siyasi görüşü ne olursa olsun biz seferden mesulüz. Sonucu ve zaferi takdir ve tayin edecek Allah'ın kendisidir. Biz herkese ulaşmaya mecburuz. Siyasi görüşünden dolayı hiç kimseyi dışlamaya hakkımız yok. İnancından, giyiminden, kuşamından, kılığından, kıyafetinden dolayı hiç kimseyi dışlamaya hakkımız yok. Biz herkesi kucaklayan bir anlayışla siyaset yapmaya mecburuz. Çünkü bu ülkede, bu gemide hep birlikte yolculuk yapan insanlarız. Geçmişte Kürdü de, Türkü de, Alevisi de, Sünnisi de bu ülkede kardeşçe yaşamayı becerebilmiş bir topluluğuz. Bizi birbirimize düşürmeye çalışıyorlar, geç çalıştıkları zamanlar oldu. Biz asla aramızdaki kardeşlik hukukunu bozmadan, bizim aramıza fitne sokmaya çalışanlara asla müsaade etmeden geleceğe emin adımlarla yürüyen bir ülkeyi hep birlikte inşallah inşa edeceğiz.
Bu duygu ve düşünceler içerisinde ben sözlerimi tamamlamak istiyorum. Çünkü programlarımız bir hayli sıkıştı. Buradan sonra Kırkağaç, oradan Akhisar, ondan sonra Manisa, Manisa'daki toplantımızdan sonra da İstanbul'a döneceğiz. Burada sözlerimi bitiriyorum. Bitirirken de mübarek 3 ayların ilk günlerindeyiz. Bu gece Regaib Kandili'ni hep birlikte idrak edeceğiz. Hem 3 aylarınızı hem Regaib Kandilinizi tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak mübarek kılsın. Daha nice Regaib kandillerini, Ramazanları, bayramları huzur içerisinde, kardeşlik içerisinde millet olarak geçirmeyi Allah bizlere nasip etsin. Yeni Türkiye'yi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle buluşturup o yönetimde de doya doya bu ülkeyi zenginleştirecek, bu ülkeyi geleceğe taşıyacak, bu ülke üzerinde hesap yapanların hesaplarını boşa çıkaracak bir Türkiye'yi inşa etmemizi Rabbim hepinize nasip etsin. Ben tekrar beni sabırla dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Özellikle hanımefendilerin bu heyecanına teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Gençlerimizin heyecanını tebrik ediyorum. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Belediye Başkanımız Sayın Hasan Ergene detayları ve dışarıda ana kademimiz, kadın kollarımız ve gençlik kollarımız ayrı ayrı, ayrı olmak üzere bir fotoğraf çekileceğiz.
Ak gençlik seninle gurur duyuyor. Gurur duyuyor. Ak gençlik seninle gurur duyuyor. Ak gençlik seninle gurur duyuyor. Ak gençlik seninle gurur duyuyor.